Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbolda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere kadromuz bu şekilde. Hemen yedek kadromuzda gördüğünüz üzere bu şekilde. Rakip kadroya bakalım. Rakip kadroda gördüğünüz üzere bu şekilde Messi'si var. Güzel bir Messi. Yedek kadrosu da gördüğünüz üzere bu şekilde. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Oyarzabal'ı deniyoruz. Oyarzabal bayağı önceden zaten bana çıktı. İlk defa da dedim bari nasip bu videoya. Dedim bari bir Oyarzabal'ı bir forvete koyalım bakalım. Mbappe ile Oyarzabal anlaşabilecek mi bakacağız. Gördüğünüz üzere kadromuzda bazı değişiklikler var. Gabriel Sara oynuyor, Rodri oynuyor ve sağ kanatta Yamal oynuyor. Bakalım bu maçta ne olacak? Haydi hız kesmeden maça. Hemen Şalgam Spor başlıyor Manchester United'ın karşısında. Hemen Rodri'den bir ileri olmadı kral. Güzel bir pas denemesini düşündük ama olmadı. Hemen De Ligt verdi Gabriel Sara. Gabriel Sara kral aldı. Alamadık lan. Hemen Virgil van Dijk vurdu ileri. Hemen Erling Haaland. Erling Haaland'dan uzaktan bir şut ama David De Gea sakin bir şekilde, relax bir şekilde alıyor. Hemen Vinicius'e gönderiyor. Vinicius'tan hemen Mbappe. Mbappe'den hemen Vinicius'e doğru. Yine kral. Yani anlaşamadılar. Hemen Hernandez'e doğru. Abicim Vinicius, ne oluyor sana ya? Hemen Kylian Mbappe. Kylian Mbappe gidiyor. Kylian Mbappe'den orta güzel. Hiç es geçtiler. Hemen Oyarzabal. Lamine Yamal, Lamine Yamal'dan hemen Oyarzabal'a doğru. Oyarzabal gidiyor. Oyarzabal. Kral vur. Hemen Vinicius. Yapma ya, yapma ya. Bu arada şu son zamanlarda çok hiç düşünmeyerek paslar atmaya başladım. Anlamadım. Düzeltmem lazım onları. Hemen Hernandez'ten pas. Hemen Vinicius. Mbappe, Vinicius, Hernandez. Hernandez'ten hemen Mbappe. Mbappe'den Gabriel Sara. Gabriel Sara olmadı. Oyarzabal vuruyor, kafa olmuyor. Oliver Kahn. Kral biraz daha sert vuramadım mı be kafayı? Tam da var ya böyle gömülecek bir kafaydı be. Hemen Rodri tekrardan ve ilk yarı bitiyor. Abicim ne oldu bugün takımı anlamadım. Çok fena herhalde moraller bozuk. Gördüğünüz üzere ilk yarının istatiği bu şekilde. Haydi ikinci yarıya hız kesmeden. Hemen ikinci yarıya Manchester United başlayacak Lionel Messi ile kral bekliyoruz herhalde. Saygı duruşunda durduk bilmiyorum. Hemen çok güzel bir baskıyla aldık. Hemen Mbappe'den mükemmel bir şekilde Gabriel Sara'ya ama ne yazık ki önündeki oyuncu izin vermiyor. İzin vermiyor ve izin vermiyor. Helal lan Beckenbauer. Hemen Gabriel Sara'dan mükemmel bir pas. Oyarzabal ilk maçında mükemmel gol. Oyarzabal. Sara'nın muhteşem pasıyla Oyarzabal'ın muhteşem bitiriciliğiyle 1-0 öne geçiyoruz. Hemen Mbappe aldı. Vinicius'a doğru. Vinicius gidiyor. Vinicius. Vinicius ne yaptın Vinicius? Bu nasıl kötü şut? Bu nasıl kötü şut? Bir şey söyleyeyim mi? Bak Vinicius'un bu arada artık kredisi bitiyor ha. Hani ben baya baya yani artık değiştireceğim yani bunun kartını. Bu ne ya? Son kaçırışları falan hiç hoş değil yani, hiç hoş değil.
Hadi Yamal, Yamal'dan mükemmel bir pas. Hadi Oyarzabal. Hadi be. Tam aldın. Olmadı. Costa Curta, Costa Curta, Costa Curta. Ne oğlum, ne oluyor ya? Hemen Costa Curta'ya doğru. Lamine Yamal. Costa Curta, Lamine Yamal'a doğru olmadı. Hemen taç bizim. Çok güzel. Hemen Yamal. Kral, yanlış yere düşündüm. Hemen Sara. Sara geçti. Sara, Sara. Gabriel Sara atıyor. Gabriel Sara ne yapıyorsun? Mükemmel çalım ve mükemmel bir şut. Gabriel Sara'nın şutunda artık rakip takım dedi ki bu golden sonra gerçekten duramam maçta. Ve çıkıyor gördüğünüz üzere bir gol iki asist. Yok pardon, bir gol iki asist nasıl oluyor lan? Evet, yani Oyarzabal'ın maçında Oyarzabal bir gol attı ama Gabriel Sara maça damgasını vurdu. Bir asist, bir gol, mükemmel bir performans. Dediğim gibi bakın, önceki videomda da söyledim, şimdi de söylüyorum. Gabriel Sara'yı hemen alın, hemen oynatın. İlk 11 oynatın, çok iyi oyuncu. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ne yazık ki rakip çıktı. Yapacak bir şey yok. Bu videoda da bu kadarmış. Kanala abone olup beğenmeyi, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir dahaki videolarımıza görüşmek üzere. Bay bay.